Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra önemli duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu önemli duyuru videosunda size şunu söylemek istiyorum. Birinci, iki üç günde bir video gelecektir arkadaşlar. Eğer yetmiş abone geçersek belki iki üç günde iki video gelebilir. Ama geçmezsek, eğer geçmezsek yetmiş aboneyim, aynı şekilde altmış iki abone kalırsak iki üç günde bir video gelecektir. Belki üç dört günde bir video gelebilir arkadaşlar. Size bunu söylemek istedim. Ve ikincisi, yetmiş abone geçmezsek belki bir hafta boyunca belki videoya gelmeyebilir. dört beş gün boyunca belki bir videoya gelmeyebilir yetmiş abone geçmeyince. Ama geçince aynı şekilde iki üç günde iki video gelecektir. Bir haftada en fazla iki üç video gelecektir arkadaşlar. Dediğim gibi yetmiş abone geçersek iki üç günde iki video gelecek. Yani bir haftada iki üç video gelecek. üç video, üç dört video gelecek. iki üç video gelecektir. Eğer ama yetmiş abone geçme, geçmezsek aynı şekilde iki üç günde bir video gelecektir. Yani haftada en fazla iki video gelecektir. bir iki video gelecektir. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. sekiz abone, sekiz, sekiz dokuz abone kaldı. yetmiş abone geçilmeyen yetmiş bir yetmiş iki abone olduğumuzda e, bir haftada üç dört video gelebilir veya iki üç video gelebilir. Bu duruma ba-, bu duruma bağlı. Bu videoda görüşmek üzere. sekiz abone lazım. sekiz abone sonra yetmiş abone geçeceğiz ve haftada bir haftada iki üç video veya üç dört video gelebilir. Sizleri seviyorum. Çok seviyorum hatta. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.